Patron havası var sende.
Evet yani bir tık.
Çünkü ne olacağım daha bilmiyorum.
Biz küçüğüz. İçimizdeki büyük. Biz mesela sen küçükken ben bunu olacağım deyip bunu olmadın.
Daha bilmiyor.
Baban gibi mesela büyük bir televizyon yıldızı olmak istiyor musun?
Kitaplardaki harflerden harf ligi kurdum kendime. U nasıl bir şey biliyor musun? Durup durup üçlüyoruz böyle arada. Küme düşmemeye oynuyoruz devamlı. <laughs> İngiliz staff var. Bileklere falan giriyor adamlar kayarak. Yani canımızı zor kurtardık ama çocuksu olan insanların daha mutlu olduğunu görüyorum.
Ülker içindeki çocuğu mutlu eder. Ülker. Ülker.
Sinan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Melisa hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kaç yaşındasınız?
Ben 11
8,5.
Hangi takımı tutuyorsun Sinan?
Full City.
Full City diye bir takım yok.
Hull City.
Melisa sen hangi takımı tutuyorsun?
Aynı.
Hull City'yi mi tutuyorsun?
Aynı şey.
Neden Hull City'yi tutuyorsun?
Benim amcamın onun babasının takımı.
Şimdi bu programın ismi İçimdeki Çocuk.
Evet biz çocuğuz.
<laughs> Çok başarılı insanlara, senin amcan gibi, senin baban gibi, onların içinde yaşayan çocuğu soruyorum ben. Yani aslında onlar yetişkin insanlar ama içlerinde bir çocuk var. Mesela ben PlayStation oynamayı çok seviyorum.
Çalışır.
Oynar mısın sen?
Oynarım.
FIFA mı?
FIFA.
Atalım mı?
Bir tane atalım sonra.
Harbiden biliyor musun?
Evet.
Oynamak istiyorum ama oynayamıyorum çünkü PlayStation yok.
Sende var mı FIFA Melisa?
Oynayamıyor, izliyor. Tek kişilik kumanda açıyorum, diğer kapalı kumanda veriyorum, oynuyormuş gibi oluyor.
Ha, kandırıyorsun yani bayağı. Melisa senin içinde nasıl bir çocuk var? Anlat bize bakalım. Hangi oyunları oynamayı seviyorsun? Nasıl zaman geçiriyorsun? En sevdiğin şey ne mesela? Yapmayı en sevdiğin şey ne? Onu anlat.
Resim çizmek, şeker yemek.
Ne seviyorsun şeker mesela?
Hepsini seviyorum. Ama ekşi olanlar en sevdiğim.
Sinan sen?
Ben çikolata, şeker seviyorum. Ama en çok yapmayı sevdiğim şey futbol oynamak, bir de PlayStation oynamak.
Ben de PlayStation çok seviyorum ya. Benim içimdeki çocuk bu, anladın mı? Şimdi sen çocuksun, ben değilim.
Ben çocuğum, benim içimdeki yetişkin. İçimdeki yetişkin çalışmak mesela. Ama okula gidiyorum, çalışamıyorum.
Çalışıyor musun? Kaça gidiyorsun sen?
5'e.
Melisa sen gidiyor musun okula?
3'e gidiyorum.
Ne yaparken çok eğleniyorsunuz?
Olan oyunlarda daha çok oyun uyduruyoruz, beraber oyun oynuyoruz veya...
Amcan gibi. Amcan da öyle biliyorsun. O da oyun buluyor sürekli.
Evet. Biz oyun buluyoruz veya yakalamaç tarzı şeyler yapıyoruz.
Az önce de aşağıda sahte ada konseyi yaptım.
Evet işte böyle...
Ha, siz kendiniz kuruyorsunuz konseyi falan.
Ya mesela içimizdeki büyük işte. Biz konsey yapıyoruz. <laughs> Evet.
Gerçekten öyle biliyor musun? Sinan senin baban doktor değil mi?
Benim babam doktor.
Sen de peki ileride doktor olmak ister misin?
Hastaneyi bana devretirse olurum. Böyle sıfırdan başlamam doktorluğa yani.
Niye?
Belirli bir seviyeden başlamam gerekiyor.
Ama gerçek başarı o değil mi? Öyle sıfırdan başlayıp baban gibi başarılı bir doktor olmak.
Yani mesela ben hastanede doktor olmayacağım. Hastanenin yöneticisi olacağım.
Patron havası var sende.
Evet yani bir tık.
Öyle değil mi? Sen de patron.
Evet.
Melisa sen ne olmak istiyorsun? Baban gibi mesela büyük bir televizyon yıldızı olmak istiyor musun?
Bilmiyorum.
Ama mesela ne bileyim doktor, avukat.
Doktor hayatta olmam. Kan görmek istemiyorum. Ölen birini görmek istemiyorum.
Avukat olmak falan nasıl geliyor kulağa? Ya da ne bileyim voleybolcu. Ya sporla aran iyi mi mesela?
Bu soruyu biri bana sorunca kafam karışıyor.
Daha henüz karar vermedim.
Bilmiyorum.
Aslında daha çok zaman var önünde karar verecek.
Biri bunu sorunca gıcık oluyor.
Neyi sorunca?
Büyüyünce ne olmak istiyorsun? Çünkü ne olacağım daha bilmiyorum.
Biz küçüğüz. İçimizdeki büyük. Biz mesela sen küçükken ben bunu olacağım deyip bunu olmadın.
Daha bilmiyor.
Belki doktor olmak istiyordun.
Tam o söylediğin gibi biliyor musun? Ben küçükken mesela polis olmak istiyordum.
Olamadın.
Olamadım yani. Sonra mesela
Olamıyorsun, sevmiyorsun çünkü büyük ve küçüğün arasında fark var. Mesela ben astronot olacağım diyorum.
benim ilk hayalim buydu biliyor musun?
Olamıyorum. Her çocuğun, her erkek çocuğun ilk istediği şey astronot olmaktır.
O zaman ben niye astronot olmak istiyordum ama şimdi fikrimi değiştirdim.
Uzaya çıkıp dönmek istiyorduk ama dönemedik.
Benim de ilk hayalim Melisa astronot olmaktı Sinan gibi. Ama olamadı, doğru söylüyorum.
İlk astronot, sonra işte denizi keşfetmek, ondan sonra.
Astronot olmak zor bir şey ama vallahi söyleyeyim size yani. Astronot tanıdığınız var mı?
Neil Armstrong, Yuri Gagarin,
Bravo. Kim o? Oo. Kim bunlar? Söyle.
astronotlar.
Peki sizi oradan alıp amcanızı ve babanızı oraya alabilir miyim izin verirseniz? Çıkmanıza gerek yok. Yani yer değiştirseniz yeter benim için.
Nereye gidelim?
Nereye istiyorsanız bak.
Ekrandan çıktı oğlum işte anlamadım. Nereye gidiyorsun? Adres verecek halimiz yok sana.
Acun hoş geldin.
Hoş bulduk.
İçindeki çocuğa gelmeden önce ben şeyi çok merak ediyorum. Sahici çocuk Acun nasıl biriydi?
Aslında içimdeki çocuğu anlatacağım belki ama benim içimdeki çocuk aslında dışımda. Yani o henüz böyle çok içimde de kalmış değil. Çocuk ruhumu yani ne bileyim korumayı başardım diyebiliriz. İyi midir kötü müdür bilmem ama küçük Acun nasıldı? Yani gizli yaramazdı.
Nasıl gizli yaramaz nasıl olunuyor mesela?
Çok ağır gizli yaramazdı. Şöyle ailesinden küçükken bile bazı şeyleri saklayan, ufak muzurluklar yapan, öte yandan da mahallesinde olimpiyat düzenleyen, oyun oynatan, oynayan ve oynatan, bütün mahallenin böyle oyun merkezi bir çocuktu.
Neyi saklardın böyle? Müthiş sakladığın neydi mesela oyun?
Ya şöyle söyleyeyim, mesela bizim evin önünden E5 geçerdi o zaman. E5 dediğin yol evin önündeyken bir sokak arkadan. Edirne'nin ortasından E5 geçer böyle. E5 Almanya'ya gidiyor, yanlış anlama. Millet oradan Almanya'ya gidiyor. Bizde şimdi bisikletim var benim. Bisikletle en fazla kendi mahallemin civarında gezme hakkım var. Ama Edirne'nin öbür tarafında da hareket var. Ben de o zaman kaç yaşındayım dersen belki 8'im. 8 yaşında falan. Şimdi arkadaşlarım orada öbür taraf daha hareketli falan derken ben bisikletle öbür tarafa geçip gelmeye başladım. Ama geçtiğim yerden tırlar geçiyor. Öbür tarafa geçmem yasak. Annem izin vermiyor. Bir geç, iki geç, üç falan derken bir gün tam böyle karşıdan karşıya geçerken acı bir fren sesi duydum. Ondan sonra gözlerimi kapadım, bana bir şey çarpacağını anladım böyle. En son böyle tam böyle çarptı diye beklerken ses durdu. Sağıma döndüm, bir tane araba, adam cama yapışmış, korkudan ölmüş. Ben de adama baktım. Korkuyla pedalı çevirip devam ettim. Annemlere söylemeyeceğim, plan o tabii. O kadar korkmuşum ki anne ben bir hafta bisiklete binmeyeceğim dedim. Canım istemiyor çok. O çocuk aklına zaten sinyalleri vermişim aslında.
Annem de şaşırır, bu niye bisiklete binmiyor, bisiklette binmiyor, çocuk niye bisiklete binmiyor diye. Mahallenin esnafı söylüyor 2 gün sonra anneme gördüklerinde. Sizin çocuk diyorlar, iç direkten geri geldi. Araba 30 santim kala durdu diye. Ondan sonra annem geldi, anladım dedi senin niye şey yaptığını. Yani hep bir fazlasını yapmak istedim. O yüzden de hani açıkçası çok efendiydim. Böyle yaramazlık, böyle görünen bir yaramazlığım sıfır. Hep böyle laf dinleyen bir çocuk ama kafasındakileri de yapan.
En çok ne mutlu ederdi seni çocukken?
Oyun oynamak. Ya deli gibi oyun oynardım ben.
O hala seni en mutlu eder.
Evet, halen de oynuyoruz işte.
Ne mesela favori oyun neydi çocuklukta?
Ya küçükken, benim küçüklüğümde ilk Atari dünyası başlamıştı. Böyle daha tenisler vardı böyle. Biz onu 4 saat 5 saat oynardık zaten. Ama en önemlisi mahallede olimpiyat düzenlerdim ben.
Nasıl olimpiyat?
Ya şimdi olimpiyatlardan çok etkilendim o yaşlarda. Hangi olimpiyat bilmiyorum ama ya madalyalar yaptık böyle.
Şaka mı?
Vallahi billahi. Altın, gümüş, bronz madalyalar. 10 dal yapabiliyorduk mesela mahalle içerisinde. Gülle atma, cirit atma, tenis yani pimpon. Bu tip böyle 8-10 tane şeyden mahalle çocuklarını toplardı. Sonra törenlerle böyle kürsü yapardık. Törenlerle madalyalar takıyoruz falan. Edirne şehir içi olimpiyatları diye. Yani çok güzel günler tabii.
Sevmediğin şey neydi bu arada? Mesela oyun tamam süper tam Acun. Çocukken sevmediğin şey?
Çocukken sevmediğim bir şey derken
Ne bileyim okul, ders çalışmak.
ya ben aslında ilkokulda iyi öğrenciymişim ya.
Ciddi misin?
Ben evet sonra treni kaçırmışım. <laughs> Ben bunu sonra öğrendim. Böyle o zaman diyorum hani ben iyi öğrenci olamam. Ben çünkü hayatımda hiçbir öğrenci olduğumu hatırlamıyorum ya. Ama ben Edirne'den Kadıköy Anadolu Lisesi'ni kazanıyorum. Kendi kendime sordum. Dedim ki Kadıköy Anadolu Lisesi'ni nasıl kazandın sen? Hani olan öğrencilik bu kadar kötü. Sonra ilkokul öğretmenim Nuran Gamsız'ı ziyarete gittik. Orada Nuran Hoca dedi ki sen de ilkokulda iyi öğrenciydin. Ben senin anlattıklarını dinlediğim zaman bu bizim Acun olamaz dedim diyor. Ben yani şeyde işi kaybediyorum. Ben abi ilkokula erken başlıyorum. Erken başlayınca orada benim kafa gidiyor. Abim ilkokula gidiyor diye kıskanmışım. 5 yaşında ilkokula başlamışım.
Oo bayağı erken.
5 yaşında ilkokula başlayınca yani düşün 10 yaşında Kadıköy Anadolu Lisesi'ne gidiyorum ben. Yaşım 10.
Kadıköy Anadolu'da bu arada
Kadıköy Anadolu şu anda biliyorsun 16 yaşında gidiliyor oraya herhalde 15-16. Ben 10 yaşında girmişim, Edirneli çocuk, İstanbul'da yaşıyorum. Ya annemi özlemekten geceleri ağlardım ya.
çocuk olmayı özlüyor musun arada?
Özlemiyorum çünkü çocukluğu yaşayabiliyorum zaten.
Bayağı yaşıyorsun.
Ben şimdi dünyada bir eşi benzeri olan bir hayat yaşadığımızı zannetmiyorum. Hani biraz sonra ne oynayacağımızı biliyorsun zaten.
Tabii canım.
Sahaya hazırlıyorlar.
<laughs> Tabii yaşa.
<laughs> Yani şimdi hani ayak tenisine başlayacağız. 2,5 saat falan sürecek. Yani o yüzden hani ben çocukluğumu yaşayabilmenin verdiği mutluluk içerisindeyim. Halen aynı şeyleri yapabiliyorum.
Senin içindeki çocuğu konuşalım istiyorum biraz. Senin içindeki çocuk ne ifade ediyor senin için?
Ya bir kere hayatı oyuna çevirmiş bir çocuk bu. Yani şu anda benim hani ortada olan başarımın temelinde aslında büyük riskler almak var. Riski kim alır?
Çocuk.
Çocuk alır. Yani çocuk kendi istediği ve kafasına koyduğu şeyi yapmak için riskler alır. O yüzden ben büyük risk alabiliyorum. Ondan sonra en önemli şey sevmediğim işi yapmıyorum. Oyun içinde ben de varım. Fazlasıyla varım. Dün Hull City'de maça çıktık abi. 6-5 geçti. Yani tekme tokat maç gitti, yanlış anlama. <laughs> İngiliz staff var. Bileklere falan giriyor adamlar kayarak. Yani canımızı zor kurtardık. Yendik de bu arada Allah'a şükür. Yani şuna geliyorum. Ben dünyaya oyun oynamak ve oyun oynatmak için gelmişim. Olayım bu. Bizim evde PlayStation turnuvası düzenledik. Zamanında işte eserler falan. Şimdi yanlış anlama vakit bulamıyorum. PlayStation'da gerçeğini oynuyoruz zaten İngiltere'de. Ama ya o dönemde turnuva başlardı. Sabah 9'da biterdi ya. Yani 9'a kadar biz PlayStation yapardık. Muhabirken saat 7.30'da bitti turnuva. Bindik eve gidiyoruz. Mesai başlıyor zaten 10'da. 9.30'da mesai başlıyor. Biz 7.30'da ters yöne gidiyoruz. Eve gidip giyinip döneceğiz. Trafikte uyumuşum ya. Bir uyandım. Trafik var. Sabah trafiği yedim. Sabah trafiğinde zaten uyumamışım. Bir de PlayStation'dan sonra böyle uyku basar ya. Uyandığımda millet şey yapıyordu. Herkes protesto ediyordu etrafta. Ne yapıyorsun sen diye yani. Ne direksiyona kafayı koymuşum. Bir de uykum geldiği zaman uyuma gibi özelliğim var. Rahmetli annem alıştırmıştı. Her gün öğleden sonra uyurum. O yüzden hani uyku saatim gelince uyuyorum ben abi.
Eğlenceyi çok seviyorsun. Yani risk alırken de, bir oyun kurarken de temelde eğlence değil mi senin motivasyonun?
Oyun, eğlence. İkisi beraber aynı şey zaten. Yani bak şöyle bir dünya düşünebiliyor musun? Adam zaten oyun oynamış, oynamış, oynamış. Oynadığı için okulda tutunamamış. Coğrafya dersinin bitme ihtimali yok. Türkiye coğrafyası falan böyle artık bitmişim. Hocamız da çok sakin anlatan Zülfü hocamız böyle. Ben Zülfü Toto çıkardım. Ondan sonra çünkü Zülfü Hoca devamlı ifade ettiğim gibi ifade ediyorum yavrum. İfade ifade diyor. Dedim ki arkadaşlar dedim bir oyun oynuyoruz. Oyun ne dediler? Zülfü Hoca kaç kere ifade edecek? Abi her cümlesinde ifade etme kullanıyor çünkü. Herkes tahminleri yaptı abi. 23, 26, 25, 45 dakika ders var. Blok dersi hiç unutmuyorum. 90 dakika. 90 dakika zaten ne yapayım? Oyun oynamayıp ne yapacaksın? Yani Zülfü Hoca'ya mı diyeceksin? Ondan sonra neyse herkes yatırmış 26, 28 falan diye. Zülfü Hoca her ifade dediğinde şöyle bir ses çıkıyor bak. Huu diye ses çıkıyor, tamam mı? Ondan sonra bir daha ifade ediyor. Hey falan diyor. Sonra bazıları tabii saymadık sonra. Hocam ne ettiğiniz gibi diyor mesela. İfade ettiğim gibi diyor. Böyle yapıyor sonra da falan. Sonra yan hakem bayrak kaldırdı. Bunu saymıyoruz dedik. Sen zorlamayacaksın hocayı yani. O kuralı koyduk. O coğrafya dersleri dünyanın en zevkli haline geldi. Bütün sınıf Zülfü Hoca'yı böyle seyrediyoruz bak. Gözlerinin içe baka baka. Adam hayatında böyle bilgi görmemiştir. Yani dersler nasıl geçiyor anlatamam ya. Benim için unutulmaz bir şey. Annem babam var. O zaman cep telefonu yok, bir şey yok. Zaten odaya girip çalışman lazım. Hadi yavrum sen artık ders ediyorlar. Odaya atıyorlar seni. Odada ders çalışacaksın. Çalışmayacağım belli. Ne yapayım ne yapayım? Kitaplardaki harflerden harf ligi kurdum kendime. Kendimi de U'nun teknik direktörü yaptım. Tamam mı? 1,5 yıl sürdü lig. A deplasmanına falan gidiyoruz. Harfleri sayıyorum tamam mı cümlelerdeki. A deplasmanına çıkamazsın. Mümkün değil. A bitmiyor abi şey Türkçe'de. I, I ve A bitmiyor abi. E medium. U nasıl bir şey biliyor musun? Durup durup üçlüyoruz böyle arada. Küme düşmemeye oynuyoruz devamlı. İkincilik harfleri var bir de çünkü. Z'ler, M'ler ikincilikte. Böyle garip garip harfler var. Yani mesela B, Z bunları bulamazsın Türkçe'de zaten. Bunlar hep ikincilik.
İnsanın içindeki çocuğun mutlulukla nasıl bir bağlantısı var sence?
Ya çocukluk mutluluk demek zaten. Hani kendi arkadaş çevremde de aradığım ne özellik var desen, kendi arkadaş grubumda zaten normal insan yok. Hani böyle normal bir gün geçirip de evine giden bir insan tanımıyorum yani. Öyle insanları merak ediyorum gerçekten. Yani imreniyorum ama bizdeki sistem genelde sıra dışı bir hayat tarzı ama tamamen yani dediğim gibi çocukluk üzerine kurulu diyebiliriz yani.
İçindeki çocuğu en mutlu eden an nasıl bir an?
Yani sürprizler. Hani içimdeki çocuğun mutlu olduğu an sıra dışı bir şeyin olması ve de kazanmak tabii. Çok kazanmaya meyilliyim. Hani sürekli olarak hani oyunlarda kazanmak aşırı mutlu ediyor beni. Biraz çocukluğun dışına çıkıp da biraz hani işi hırsa döktüğüm yer var mı diyorsan oyunlarda o var yani.
Şu an görüyoruz ki Gerçekten başarının içinde sahiden muhafaza edilmiş bir içindeki çocuk var. Şu anda bizi seyreden insanlara o çocuğu nasıl muhafaza ettiğine dair bir ipucu vermek istesek ne söyleriz?
Ya o biraz yaratılışla alakalı ama çocuksu olan insanların daha mutlu olduğunu görüyorum. Çocukluğun bence tabii hepimizin yaşadığı en güzel dönem olduğunu düşünüyorum. Ama tabii şimdi çocukluk var, çocukluk var. Benim rahmetli annemle babam bizi çok mutlu etti. Yani bütün çocukluğumuz güzel anılarla dolu. Yani herkese nasip olacak şeyler değil bu. Ben o yüzden o çocukluğu çok güzel yaşadığım için o çocuklukta yaşamaya devam ettim. Şimdi çocukluğu çok kötü geçenler de o tarafı pas geçip başka bir evreye geçmek ister. O yüzden hani çocukluğunuz iyi geçtiği zaman bence bu hayatınıza çok yansıyor. Ben buradan tersten gideceğim şimdi. Yani çocuklarımıza çocukluklarını yaşatıp onları mutlu etmemiz lazım ki o çocuklar ileride hayatlarında problemleri aşarken o pozitiflikte ve o güçte sahip olsunlar. Yoksa bence Gülseren Hoca da biliyorsunuz bu konularda çok değerli bir insan. Gülseren Budayıcıoğlu kendisi de söylüyor zaten. Hayatımızdaki önemli hasarlar hep çocukluktan kalma. Benim o taraf çok temiz geçtiği için çocukluk bence hayatıma yansıdı.
Acun, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Bekleriz yine.
<laughs> Yaşa.
Ülker içimdeki çocuğu mutlu eder. İçimdeki çocuğa bak, kimselere asmaz kulak, özgür olup koşup uçup oynayacak. İçimdeki çocuğa bak, hep kahkahalar atacak, yaşım kaç olursa olsun çocuk kalacak. Ülker içimdeki çocuğu mutlu eder. Ülker, Ülker içimdeki çocuğu mutlu eder. Ülker.